Arkadaşlar merhaba. Hepinize geçmiş olsun. Ee, Ben Bora Demirçelik. TUSTime adına hepinize inşallah gönlünüzce olur diyorum. iki bin on üç Nisan sınavınız. Dahiliye ile ilgili birkaç nokta belirtmeye çalışacağım. TUS'la ilgili. Son yüz yirmi soruluk sınavlara baktığımız zaman burada dahiliye ve klinik adına soruların biraz daha yorum dayalı olduğunu görüyoruz. Özellikle klinik sorularında spot bilgi sormak yerine temel bilimlerden ziyade e, farklı olarak e, oldukça yorum sorusu ve vaka sorusu vardı. Özellikle hastaya yaklaşımlar, e, algoritmik sorular ağırlıktaydı. E, diğer bir özelliği ise e, bizim TUSTime dahiliye ekibi olarak kanaatimiz soruların dağılımı olarak bir sürpriz olmamasına rağmen bazı soruların çok kolay, bazı soruların da m, hakikaten çok e, zor olduğunu düşünüyoruz. E, yanlış soru e, dahiliye föyünde tartışmalı soru olarak bir iki tane soru olduğunu düşünüyoruz. Özellikle ilk soru, e, ÖSYM'nin kitapçığında açıklanan paradoks nabızla ilgili soru. E, Aslında yanlıştan ziyade özensiz hazırlanmış bir soru. Çünkü B şıkkında e, kalp yetmezliği derken orada kardiyolojinin sol kalp yetmezliğinden bahsettiğini hani derslerde hep vurguladığımız bir şey ama sınav esnasında da tabii şıkta da belirtmesi lazım. E, Bu konu biraz bu konuda biraz şıkların özensiz hazırlandığını düşünüyoruz. Onun dışında e, cerrahi kısmındaki arkadaşlar yorum yapacaktır ama şüphe getirmeyen bir iki tane yanlış olduğunu ve hatalı olduğunu, iptal gerektirecek soru olduğunu düşünüyorum. E, dahiliye ekibi olarak baktığımız zaman. E, diğer bir nokta e, temel bilimlerde ve klinik bilimlerde sanki soruları hazırlayanlar e, birkaç şeyde e, aynı şeyleri sormuşlar. Mesela glukagonla ilgili beta blokör ve glikogon intoksun iki kere sorulmuş olması. Enteresan e, baktığımız zaman, yani çok TUS'ta karşılaştığımız şeyler değil. Soru dağılımı çok değişen bir şey yok. Hemato-onkoloji, kardiyoloji soruları gene ağırlıkta. Göğüsle ilgili pulmoner emboli sorusu oldukça basit. Hani şıklarına baktığımız zaman da D-dimer dışında zaten işaretlenecek bir şey göremiyoruz. Ee, zor soru e, elbette ki var. E, baktığımız zaman özellikle e, nefrolojiden immünoglobulin A nefropatisindeki kötü prognoz sorusu tartışmalı ve e, tamamen tablo bilgisine dayalı. Ama orada da e, tekrarlayan makroskobik atakların zaten hastalığın doğası gereği olduğu e, belki kötü prognoz açısından akla gelebilirdi. Kendi açımızdan baktığımız zamansa sınavda e, yaklaşık e, dahiliye kitabı olarak, dahiliye notu olarak ve dahiliye dersi olarak e, diğer branşlarla beraber e, elli iki tane soru e, yakalamak bizim için başarı gibi duruyor. Özellikle temel bilimlerde zor olduğu düşünülen soru sayısı arttıktan sonra fizyolojideki iki soru, patolojideki beş soru, cerrahiden özellikle üç dört tane sorunun yakalanması. Tabii genel anlamda hani dahiliyeyi başarılı olduğunu düşünüyorum. Bu her sınavda ortalama böyle oluyor. kırk ile altmış arasında soruyu yakalama şansımız oluyor. İnşallah siz de bizden faydalanmış notlardan ve bizim derslerimizi takip ettiğimiz zaman buraları yapmış olursunuz. İnşallah her şey gönlünüze göre olur. Başarılar diliyorum hepinize.